Bugün e, Enes arkadaşımız gene sandık biriktirmiş. E, gel açalım dedi. Ben de dedim ki açalım dedim. Burada mı açalım dedim. O dedi burada açarız dedi. Biz de geldik. E, bakalım bakalım e, patron bize ne kadar sandık çıkarmış. E, arkadaşlar bu arada e, geçenki beğenilere baktım ancak bin olmuş. İzlenim de bin olmuş. Arkadaşlar biz size üç bin demiştik diye hatırlıyorum. Yani inşallah bu videoda üç bini görürüz. Yani sizin için uğraşıyoruz burada. Muşluk dinlemiyoruz. Sabah namazı, ezan mezan falan filan. Bugün var ya <laughs> gülüşümden anlamışsınızdır. Ee, Enes çaylar nerede ya? Açık.
Çay da geldi, Allah Allah.
Çay, çaylar.
Hadi bakayım ya.
<laughs>
Yavaş yavaş nasıl görüyor oğlum?
Kanka o, oğlum bu o şey bisküvi de var.
Gençler ne haber ya?
O artı.
Bugün ekstra double video.
<laughs> Artı on sekiz arkadaşlar. Biz küfür etmiyoruz arkadaşlar. Öbür videoda biraz edepli falan filan demişler de yani bizim suçumuz ya, orada skip yazıyor, skin yazıyor, klasik yazıyor. Bizim suçumuz mu yani? Bizim suçumuz mu kanka?
Gençler ne haber? Yani bilemiyorum yani. Küfürü bugün azaltıyoruz. Abdestli geldik.
Yok normal geldim ben ya. Yani abdest olunca biraz zorlanıyorum.
Oğlum ben de satsaka birbirine girdi be.
He.
Tarzan'a döndüm amına. Aşağıdan yok ha. Kapı gitti arkadaşlar. Kapıyı da kilitledim. Emrah buraya attım abi. Kapıyı da kilitledim. Abi çaylarımızı koyuyoruz şimdi seri şekilde ve açılıma başlıyoruz.
Arkadaşlar can güvenliğim yok. Kapıyı da kilitledi. Ee, benden bir saate kadar haber alamazsanız e, bunu Enes'ten bileyim.
Şerefsiz.
Ben gülmüyorum.
Ulan video yarın yayınlayacağım. Nasıl seni bir <laughs> Tamam başlayalım.
Değil mi? Tamam bu kadar şamata gırgır yeter. Adam olun lan. Yayından sonra söyleriz.
Bir tane camcı vardı biliyor musun?
Cam.
C silindi.
Kazıyorlar ya. <laughs>
Arkadaşlar bizim burada bir camcı vardı ama tabelada C silinmiş.
Ya gerisini anlayın siz yani.
Bilemiyorum.
Niye yapmışlar da.
Ya ben burada demiyorum arkadaşlar. Bilenler yoruma da yazmasın. Zaten yazamazsınız.
Kanka.
Neyse.
Ondan sonra silinmiş. Ben dedim ki dayı dedim bundan bir tane ver dedim. Ne dedi? O şey camda yazandan dedi. Siktir git dedi, benden dalga mı geçiyorsun dedi. Orada camcıymış da silinmiş, çocuklar kazımış yani.
Neyse. Başlayalım hadi gideceğim.
Ben de bunu niye anlattım ama bilmiyorum ama.
Neyse.
Neyse ben de anlamadım şimdi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir sandık açılım videosu hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine kanka hoş geldin. Emrah yanında arkadaşlar.
Hoş bulduk kanka.
Arkadaşlar en son video yorumlar gelmiş. Çaysız asla. Hadi bakayım.
Hadi. Ben ince belli dedim ama bu da tombul idare eder.
Kanka çayını aldık. Emrah arkadaşlar ince belli dediğine bakmayın. Götü büyük seviyor. Bu çocuk da götü büyük seviyor.
Nasıl konuşuyorsun ya?
Arkadaşlar bugün en son açtım benim hesaptayız. Enes hesabı arkadaşlar. Burada ekleyebilirsiniz. Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar şu hemen kıyafetimizi giyiyoruz abi. Ve sandıklara bakıyoruz.
Bu mu?
yirmi iki P U B G Crate, yedi Premium, beş tane böyle bir tane sandık var. Bir tane bundan var. Alan Walker sandığı. on sekizde klasik var arkadaşlar.
Oo benim uğurlu şeyim sandığım klasikler.
otuz beş tane bundan var. on beş tanesi ben kendi adıma açıyorum.
sekiz.
Ben kendime sekiz tane mi çıkarım yani?
sekiz sana.
sekizleri ben on iki diyorum abi. Hadi bakalım.
bir, üç, beş, altı.
Altı iyi.
Yarısı çıktı lan.
Ne altı şerefsiz. İki eksik yavşak.
Tamam yarısı. On, on ikinin yarısı çıktı ben.
On bir.
Bas lan. yirmi taneden on bir tane çıkaracak mı acaba arkadaşlar? Basalım abi.
Ben çıkarırım maymun gibi.
bir, dört.
Ananı. Ananı. Senin anayın.
Arkadaşlar.
Neyse.
Lan ne yaptın sen Emrah?
Ne saçmalığımız siz.
Oha iyi bak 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 onlar açıyor, hadi iyisin yani. Neresi?
Kedidir kedi. Bok kedidir diyor ya adam. <laughs>
Arkadaşlar şimdi bir elim voku sandığını ben direkt abi açıyorum. Seri şekilde. Maske çıktı. Ee, kanka şunun hepsini sen aç. beş tane. Buradan yükseltilebilir bir silah çıkıyor. Destansı falan da var abi.
Destansı al o zaman sana girsin destansı.
Yürüsün vallahi çıkart.
Destansı. Destansı. Kıyafet çıktı.
İyi o da güzel, o da güzel. Geçen videoda da çıkartmış arkadaşlar. Bunu hatırlayan bilir.
Ben severim böyle mini, minileri seviyorum biliyor musun?
Tamam sıkıntı. Bilin sen sever zaten. Tamam ben severim. Şimdi gençler. Buradan abi premium sandık var. Emrah'a direkt bunu abi. Bak tekli tekli sevmiyorsunuz.
Uuu bu ne lan?
Onlu seviyorsunuz abi. Emrah onlu vurduracağım. Vur kanka onlu.
Ananı.
Tamam bilmiyorum artık.
Oo. Bu ne?
Destansı kıyafet.
Bu mu çıkacak?
Ya çıkartabiliyorsan çıkart kanka hadi bakalım.
Silah elindeki bu mu? Bunu mu çıkarmış?
Aynen kanka aynen aynen.
Zeki bunu mu çıkarmış?
Yok Zeki onda Zeki başka bir şey çıkarttı. Oraya da geleceğiz dur.
Bunu mu çıkarmış?
<laughs> Zeki bu hareket sarar kanka.
Evet.
Bak onlu vuruyor lan.
Dört.
dört mü? Lan dört nere döndersen buradan.
Premium bu.
He. Bas pazarı bakalım. Klasik sandık değil, premium sandık.
Ben klasiklerdeyim.
Hadi bakalım. Bas bakalım.
Tam dört gene ya.
Evet hadi bakalım.
Lan var ya.
İnşallah gençler destansımızı istiyoruz abi. Bak bugün de destansı istiyoruz.
Kanka. Biz ya elindeki silah ya kıyafet hadi inşallah.
Hadi bas.
Başka bir şey yok mu?
Var var sen bas gelir. Bir sürü şey var.
Hadi. Hadi oğlum.
Allah'ım yarabbim.
Hadi bir de bir. Yallah gele Kara Murat hadi oğlum. Bir de bir.
<laughs>
Al. Yumurta kırarsın ama. <laughs>
Bir tane tava çıkarttı arkadaşlar. Bir tane tava. Basın. Premium bitti arkadaşlar. Geçtik mi klasiğe? Abi ben bir beş tane tekli vurayım ben. on dokuz tane var. Sen onlu vuracaksın.
Lan bir tane daha biriktiremedim şerefsiz ya.
Oğlum lan birikmedi oğlum Allah. Sen açak açak deyip duruyorsun.
Sen çıkaracaksın ha, inanıyorum ben. Bak dedim bak gördün mü?
Oo paraşüt. Hadi bakayım. Çayımızı içiyoruz. Oh be.
Tişört tişört.
Tişört mü?
Tişört.
Döner lan bence. Ağzına çıkıyor. Bir dönsün oğlum yani.
Pantolon.
Hesap bomboş.
Dur oğlum al al lan al dönsün.
Lan oğlum kim? Arkadaşlar son videoda çok küfür ettiniz diyorsunuz da. Yani nasıl küfür etmeyelim abi ya?
Ya bunu al girdi.
Bir şey çıkmazsa.
Buna mı döndürdün lan?
Onlu vur onlu. Ha sen onlu vur hele. Klasik sandık bak. O kadar derin sikli mikli konuşma.
Benim.
Al sana klasik.
Benim işim. Gel buraya.
Kaç tane dönsün sen de?
Ben üç dönsün istiyorum.
Üç mü?
üç net.
Beş oğlum ya.
<laughs> Sen buradan beş dönder. Gel ben şuradan şu şeyin üstünde var ya, koltuğun üstünde.
Yok be erkek.
Masaj yap, yatır da.
Ben erkek masaj yapayım.
Yes.
Al lan. Arkadaşlar üç dedi. Ben beş diyorum. altı dönmezse geldi.
İmkansız. altıya yüz yok, altı imkansız.
Geldi. Bir de bir.
üç abi üç.
Al.
Uuu kanka güzel.
Güzel.
Kas çok iyi abi.
Oğlum biz kla bir klasiklerden yanayız. Yeter. Bir tava bir çanta. Ne istiyorsun daha yavşak? Ben konuşturuyorum. Bak sen kendi çok iyi bir şey çıkarmış. Aa sen çıkar. İlla ben çıkarayım. Aa destansı geldi. <laughs>
Abi.
Al. Ee, el bombası.
Ya sis bombasına ya.
Güzel çıktı gene. Niye öyle diyorsun yavşak? Bir tane daha.
Ya son iki bir tane.
Son birine ben basayım mı? O.
Aa bu ne abi ya? Bir saçma sapan şeyler veriyor. Sonra mı sen basacaksın?
Sonra basacağım. Ben sonra basmayı seviyorum. Bırak bana.
Al bas.
Bir sikim kalmadı. Ben sonra küfür.
Daha oğlum sana öyle bir yer vereceğim ki kırk tane sandık açacaksın orada.
Al bu girsin.
Hangisi lan?
Aşağı şey, şey ekrandaki.
Neyini? Kolaba mı? Emrah oğlum.
Ne oğlum ya, bir tava bir kelle çıkardım daha ne istiyorsun?
Bu arada Royal Pass'ı beni geçti arkadaşlar. Tamam buradan yirmi beş tane sandık var.
Beşini sen çıkar.
beş tanesini ben açayım, gerisini iki onlu sen vur.
İlk vurayım ya.
Karışmıyorum.
Video video biraz yavaş oluyor ama.
Ellemeyeceğim bile.
Beşte bir çıkarsa seni çekerim. Al. Oo.
Ooo, Kar doksan sekiz. Hadi bakayım.
<laughs>
Gençler bilirsiniz ki Kar doksan sekizi çok oynarım arkadaşlar. Hadi bakayım.
Ceket. Aa ceket çıktı.
Emrah. Ola Emrah ağzına tükürdü.
Döndü.
Bas bas bas.
Paraşüt.
Oo lan.
Oo! Güzel kanka, döndü dedim.
Abi ikinci kaskımı ve efsane kask. Çok iyi, efsane bölge.
Dön, dön döndü dedim de.
Kanka bak yeni silah bu.
Dur ben sıkma.
İ iki tane onlu vuracaksın.
Ay ben sıkma. <laughs> Sakin. Ben bu iki onlu kanka, iki onludan biri bak sana şöyle ver bana el, elim elimi alayım.
İki tane onlu. Oğlum buna şunu çıkarttık lan.
Bak, iki onludan biri ya silah, tamam mı?
Al elini, elini al sen.
Ya destansı.
O destan değil olsun, o da o da fark etmez.
Şu ne?
Ya kanka ne hesap bomboş.
Tava.
Ne çıkartırsan kar.
Ha.
Bas abi onlu ya.
Onda beş.
Onda beş burada <laughs> dönder var ya, ya yemin ediyorum. Oğlum çok büyük bir şey bu. Çok büyük.
Tamam. Sağlam çıksın, beş çıksın.
Oh be. Çay çok iyi arkadaşlar bu arada.
Bir kere çay çekeyim de.
<laughs> Aç aç koy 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 koy.
Dur oğlum şimdi ya, şimdi çay, el, yakan bizi bir şey çıkar da koy da şurayı kenara.
Yap yap yap. Daha bir sürü diyeceğim.
Arkadaşlar, oradan heyecanlandığınızı görüyorum. Bakın şimdi. Bakın.
Bak bak Yılmaz.
Bak Yılmaz, bak bak bak.
Selamünaleyküm abi.
Bak.
Vektör güzel güzel güzel. Devam et abi güzel.
Rektör kim lan? Bak Yılmaz. Bak Yılmaz, bak.
Bu ne lan? <laughs> Ha bunu yapma Emre, bu çıkmasın.
Bak Yılmaz. Bak Yılmaz.
Lan.
Arkadaşlar globalde bu geri geldi galiba da. Bu pompalının şeyi tabancası var. Onun, bu sticking yok normalde ha.
Ben pompayı severim, pompalıyı severim ben.
Yapıştı bir onlu daha. Kanka kaç döner? üç dönerdin.
Ne üç şerefsiz. Bir, iki, üçmüş.
üç üç oğlum valla biz yalan mı söylüyor?
<laughs> Tamam ama yalan, yalamam.
Tamam o yükseltilebilir. Daha yüz on iki tane şey var da madalyon var da. Geç yüz on beş falan olmuştu lan.
Sonra onda bir dönsün, o dönsün.
Dönsün vallahi kabulüm. O barrel dönsün abi. Yükseltilebilir barrel dönsün. Onda bir dönsün dönsün. Bas kanka ben sana güveniyorum abi. Buraya ben sana boşuna oturtmadım.
Üç. Üçte bir şey var.
üç hadi bakalım.
Üç.
üçte.
Üçle.
Arkadaşlar üçte bir şey vardır. Yani şu oduncu gömleğinde bir şey var.
Üç, beş, yedi. Üç, beş, yedi.
Hadi lan bas bakalım.
Yılmaz bak, Yılmaz bak. Bak.
Abi güzel bak silah skin'i güzel çıkıyor arkadaşlar bu arada.
Oğlum sikim mikim nasıl konuşuyorsun? Dur, küfür ettirme bizi.
Oğlum mecbur mecbur.
Al. Al.
Lan emimi de çok iyi çok iyi. Çak kanka çak çak çak.
Bugün var ya elek gibi deleceğim. Dur. Sakin. Oo, güzel.
Güzel güzel. Lan.
Dön oğlum. Dön. Bir daha. Dönmezsen. Oo.
Lan gene kar, aynı kar bir daha çıktı.
Kar kar. Ben karı severim. Ben karıyı severim.
Oy abi Emrah çıldırdı arkadaşlar.
<laughs>
Patron çıldırdı. Ha yüz yirmi üç tane var madalyon var.
Arkadaşlar buna beş bin gelmezse bir haftada, üç bin pardon. O kadar abartmayak.
Bas kanka otuz tane sandık açacağım tam. Ellemeyeceğim otuzunu da sen aç. Yeter ki çıkart. Hadi bakalım seri seri.
Tamam boş dolduracağım ben.
Arkadaşlar biplemekten artık video çıkmıyor ya, yeter bu ne ya.
Arkadaşlar döndü. İlk bir de dönerse hepsine döner.
Tamam tamam tamam.
Demek ki kebap dönmez.
Ben bisküvit diyorum abi.
yedi numaralı bakışı yapayım bana. Geliyor. Gel. Oğlum bunu giymedik her gün bu çıkıyor ya. Arkadaşlar sakin olun. Biz bir tane silah çıkaracağız ya. İçime doğdu.
Oğlum bayağı, silah bayağı çıktı da. Bas bas bas.
Ne yiyorsun amın?
Oğlum bisküviymiş o değil mi?
Dikkatimi dağıtıyorsun. Geldi. Bunda geldi. Hissediyorum.
Lan aynısı çıktı <laughs> ardına. Bas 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 Yılmaz bas.
Sabredeyim. Sabrediyorum.
Sabreden derviş neymiş?
Gebermiş. Al. Ananız.
Ellemiyorum abi bas. Yapıştır.
Sakin ol. Karışma bende.
Ona şöyle bir tane atma bak.
<laughs> Bu ne lan? Oğlum senin oduncu gömleği yok mu?
Var oğlum beş tane çıktı ondan ya. Abi bak Emrah'a verdim.
Abi şu madalyonlardan bir alak ya.
Bilerek ya hiç açmıyorum da.
Yeter ya. Allah Allah. Yeter ya. Kim ya? Al. Sen bir tane bas hele. Bak sana çıkarttıracağım. Yılmaz bas.
Canım sıkıldı arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar Enes'in kendi eliyle kendine çıkarttırıyorum. İyi bakın izleyin. Aba. Verdi ya bir şey neyse. Orada vermiyor. Alacağım ben. Zorla tecavüze giriyor mu zor olunca? <laughs> Olsun alacağım ben.
Oğlum
Al. Al.
lan oğlum bu ne?
Abo. Şaka yapmıyorum ha. On mu oldu lan?
Oğlum olmuştur lan oğlum. Ağzına diyorum dönsün.
Oğlum bu makine bizden dalga geçiyor piç.
<laughs>
Al amın.
Dur lan başka bir şey sandık, boş boş sandık mandık bir şey bak.
Oha, tam on tane açtın hiçbir şey çıkmadı. Abi şuradan bir tane askeri sandık açak da. Bir tane madalyon gelirse bir tane daha sandık geliyor.
Gelmesin. Gelecek gelecek gelecek.
Şimdi para bitti oldu.
Ha paraşüt geldi.
Ağzına tükürüm çocuk, paraşüt.
Çok güzel. Çık. O minete.
Lan ağzına tükürüm, bunu çıkartma.
Niye?
Ya lan destansı şansını burada kullandım oğlum ya.
Tamam kanka bu da çıktı. Sıkıntı yok.
Ya ev, ya abi yapma ya.
Benim elimde bir şey yok. Çek lan elini.
Tamam bitti bitti, para bitti. Ya abi böyle bir şey olamaz ya. Yani gitti abi kırmızı ya nerede çıkarttı ya? Şunu çıkart, bunu çıkarttım bunu.
Tamam oğlum ne güzel sevin işte orada çıktı.
Oğlum şans gitti, şans. Şansını kullanıyor.
Yetmez oğlum sen.
Al.
Sen niye bastın?
Bir tane bastım. Para hissettim onu.
Paraşüt ama.
Paraşüt mü?
Paraşüt. Hava da alabilir.
Lan oğlum madalyona bir dön lan lütfen. Bir dön de döndüğünü görelim. Baka mı girdi, ne oldu?
O. Kendine gel lan. Oğlum sen madalyonsun oğlum. Kendine gel.
Ya bilerek eksiği bekledim ya.
Delirttiniz lan beni. Al. Oo. Kanka. Şansınıza tüküreyim. Minnetleri seviyorum biliyorsun değil mi? Al.
Evet.
Açacağım oğlum ben. İnat ettim. Bugün bir tane oradan dönecek ama. Aa, bir tane daha.
Biz bir, biz arkadaşlar biz bir maça gerek gele, bir eksiğe gele biz bir.
Bir tane daha. Geldi. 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 Abo. Şaka mı lan bu?
Abi dur ben bir maça gireyim hele bir. Gençler bir oyundan çıktık geri geldik abi. Bir sıkıntı var. Net bir sıkıntı var. Oyun galiba bug'a girdi bence. Diğeri bir de Fatma ne miydi?
Bence Batman ne diyor ya.
Kanka yapıştır.
Kanka arka arkaya böyle kitlersen adam sana kitler. Der hile mi yapıyor bu yavşak der.
Bas kanka bas.
Bilmiyor ki biz varık burada, dünya devi var. Kime basayım lan?
Oğlum oyuna basıyorsun artık. Kime basıyorsan bas da.
Ha, tamam oğlum.
Abi kıza minete de giydirdi biraz önce.
Geliyor.
Ben kardeşim abi bu adam ya bilemiyorum artık.
Gelmesi lazım bak yeter artık.
Oh be M dört sonunda be.
Yeter. M <laughs> M dört E.
M dört M dört her M dört bas.
Ha. Tamam.
Yani M dört skinimiz de oldu abi, sıkıntı yok.
Lan bir şey eksik bak.
Lan oğlum o yükseltilebilir çıksa var efsane olacak ya.
Lan bir şey eksik, bir şey bir şey eksik işte bak. Bir şey eksik.
Bas bas bas.
Kafanı
Ellemem ben.
basıyorum ben. Hani çık bu kadar çıkarabiliyorum. Bir şey eksik.
Arkadaşlar Emrah'ın kuvvetli basması için şu an videoya like atmanız lazım derken gitti.
Geldi. Destansı. Destansı. Anan avradını.
Bas bas. O çıkacak abi, inanıyorum o çıkacak abi. otuz sandıktan çıkmazsa çıkmasın zaten anasını satayım.
Geldi geldi. Gelecek. Gelmekte olan. Gelmiş. Ettirdiler beni ya. Ben öksüz diyeyim de belki gelir. Dön. Oo. Tane çıkarış değil de.
Yedim piç.
Kim o? Öksüz olmasın? Al öksüz. Tezerekt.
Lan oha artık be.
Yok. Aa, lan bu şapkadan var ya anasınız var ya.
Şuna şey okey değil de başka bir şey aç hele. Prem sandık aç hele.
Ma mahalleye dağıtacağım.
Şunu close de. Şuna prem sandık gelir. İki tane orada aç var anasını lan.
Burada mı?
Ee, iki tane burada bas var. Burada destansı çık.
Premium'da mı koyayım silah?
Koy lan koy. Nerede koyuyorsan koy da koy anaslanım ya.
Geliyor silah.
İnşallah. Bak arkadaşlar bugün güzel silah deseni çıkarttı da.
O buraya gelecek. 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 Anam.
Bak bir tane var.
Hı?
Sonra yeni şey geç. Avcı kredi geç.
Yoğurtlayan mı yoğurtlayan mı? <laughs>
Oğlum Süleyman.
Geldi.
Ya anana Avrupa'nın şapkana senin ya.
Şapkana sok. Şemistat uzat şuraya.
Kanka son sekiz.
Ok gibi uzayayım.
Birini ben açayım, gerisi sen aç oğlum.
Ok gibi değildi de işte neyse. Biliyorum ok gibi.
Oğlum Şemistan çek yayı fırlat beni.
Uzayayım oraya.
Yok abi yok yok. Bir, bir orospuluk var bu işte. Neye baktın lan?
Dur oğlum ya.
Lan oha oğlum bu ne? <laughs> Arkadaşlar bu şansım nereye gitti benim?
Geldi. Tekbir.
Ya geçen var ya. Arkadaşlar geçen e, bizim arkadaş var bir tane Ebrar.
Ee, ne olmuş?
Çocuk iki tane arda ardına yük, yükseltilebilir Q B S çıkarttım çocuğa.
Al. Al.
Benim şansım abi o götürdü yüksek ihtimal.
Kanka. Geldi.
Lan silah değil.
Şş, geldi.
Kaç kaldı abi? Bir de ben bastım.
<laughs> Zorla güldürüyorsun adamı ya.
Abi bu çocuğa biraz çay vermeyeceğim. Çaysız açtım arkadaşlar bunu.
Al. Sana girsin bu o zaman.
Bu gelsin var ya.
Ben de lan şerefsiz. Ben çıkaracağım. O, o bana nasip olacak.
Ya bizim Zekiye çıktı arkadaşlar. Bana çıksın ya.
Al.
Al.
Yapacağım yapacağınız işi. Gelmez amına. Gelirsen ananı sikeyim seni. Bak sen. Bak premium klasik.
Bitti bitti. Gençler.
Oo.
Abi şu destansı şu abi şu.
Kanka şu kafayı çıkardık değil mi biz? Aşağı.
Şu şu ya bir şey çıktı bize.
Kanka şu çanta gelecek, ben inanıyorum.
Bastım abi. Bir tane daha madalyon gelse arkadaşlar güzel olacaktı da gelmedi maalesef.
Kanka bu senin.
Gitti. Ya o kaskına tükürüm ya.
Senin. Tamam satarak boş ver.
Nerede klasik nerede? Allah klasik iki tane. Aa ne istiyorsun ne? O yüz tane sandık açtın bir şey çıkartamadın ya.
Aman bille destansı bille silah çıkmadı. Bir dakika bırak.
Bana şans yok abi. Vay senin şapkana ya, bas bas sen de abi.
Bunu kafasını
<laughs> Böyle bir şey yok abi ya.
o mini bizi, o mini bitirdi bizi mini. Var ya mini al mini.
Yok lan emim yok lan.
Bence boş bir açılım yapmadık arkadaşlar. Yani izlediğinize değecek bence.
Lan dokuz tane oldu bak, bir tane olsa neyse.
Tüh, İzlediğinize değecek arkadaşlar. Yani güzel oldu.
Seri çıktı abi. Kesinlikle abi. Kesinlikle izlediğinizde değecek arkadaşlar.
Aynen.
Gençler video güzel bir like istiyoruz. Ee, Emrah'ın daha fazla böyle videolara falan katılmasını istiyorsanız like. Emrah like istiyor arkadaşlar. Emrah da kudurdu artık gençler.
Arkadaşlar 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 öteki bin görmüş bir haftada.
Patron çıldırdı.
Bu bir haftada ben bin, bin beş yüzü istiyorum en az. Yani bak bu, bu bunda.
Gençler daha fazla daha fazla. Paylaşın abi videoları.
Siz bin beş yüzü yapın. Öbür e, sandıkta iki tane e, kesin klasik var.
Klasiklerden kesin şey çıkaracağız arkadaşlar.
Destansı mı lan?
Destansı çıkaracağız. on numara. beş yıldız. Ee, bol bol like atın.
Bir dakika bir dakika. Yani iyi, iyi açılım oldu ya.
Tamam mı arkadaşlar? Hadi. <clears throat> Tamam hadi. Bekliyorum sizden hadi. Arada bak bakıyorum. Yorumlarınıza da bakıyorum. Küfür etmedik bunda bak siz dinledik.
Aha.
Hadi bakayım.
Aha bir tane sandık ya. Dur dur dur. Hadi lan Emrah. Hadi lan son sandık.
En azından dönsün de bir şey çıksın değil mi? Boş çıkmaz.
Ya tamam bize çıkart. Döndür hadi lan.
Bakalım.
Hadi.
Döndü mü Ayşe mi? <laughs> Geliyor.
Bu espriden sonra arkadaşlar ben burayı terk ediyorum.
Döndü.
Ya hadi neyse tamam tamam kapanış abi set oldu yine.
Hiz, hiz, hiz... Neyse hizmetçi. Ben hizmetçileri de severim.
<laughs> Evet gençler video güzel ve like bekliyoruz, bekliyoruz arkadaşlar. Ee, kanka bir şey diyor mu videoya, başka bir şey demek ister misin?
Kanka yani öteki videodan daha dolgundu bu. Ben size diyeyim. Ee, bundan en az dediğim gibi bir haftada bin beş yüz iki bin tane bir like bekliyoruz bol bol yani.
Like'dan o izlenme olur da arkadaşlar üç yüz beş yüz atarsınız.
İzlenme de olur, like de olur.
Like abi, paylaşın abi, videoyu bol bol paylaşın ve abone olun arkadaşlar.
Yorum yorum da yapın, abone de olun.
Abone olun. Bu nedir ya?
Yani
Arkadaşlar geçen videoyu izleyenlerin sekiz yüz dokuz yüz kişisi abone olmuyor. Diğer mesela üç yüz kişi falan abone oluyor. Diğerleri abone olmuyor arkadaşlar. Lütfen ya abone olun be. Ayıptır be. Adam abone olmadan videoyu izliyor.
yapmayın be ya.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Beleş mi lan burası? Hayırdır lan?
Olabilir mi ya?
Neyse gençler videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.